Şimdi şöyle bir ayrıntı var. Bence çok önemli. Yani söyledikleriniz kadar önemli bir ayrıntı bu. Vali deyince değil mi? Siyah arabası olan, işte grand tuvalet, kravatını mükemmelen bağlayan, ayakkabıları parlak, bir fotoğraf, yani bir nevi devletin, hükümetin fotoğrafı. Oysa sizin en akılda kalan fotoğraflarınız işte Recep Yazıcıoğlu yamaç paraşütü yaparken, işte rafting kaskını takmışsınız, işte rafting yaparken ya da işte yüksekliği bilmem ne kadar olan bilmem ne tepesine tırmanırken. Ankara'da bunları arıyor musunuz?
<laughs> Ankara'da karaya vurduk. <laughs> Çünkü Ankara'da yürüme var. Gerçi sabah tabii yürüyüşten geliyorum ama tabii hava işleri, su işleri maalesef yok ve dolayısıyla ama yani sanki biz görev yaparken yalnız bu tür işlerle uğraşan bir adamdan ziyade onlar işin bir bölümüydü tabii haliyle, çünkü bizim nihayet görevlerimiz de var ama o da bir görev içinde sayılabilir. Şüphesiz ben çok özlüyorum Anadolu'yu, oradaki doğayı, dağları, tepeleri, ırmakları, barajları, kaplıcaları.
Gidiyor musunuz arada?
İşte bu davetler olunca gene fırsat bulduk mu hemen dalıyoruz yani. Ama her yerde fırsat çıkmıyor. Anadolu'da her yerde bir şeyler var. Her yerde bir doğa var, her yerde bir güzellik var. Ama büyük şehirlerde egzoz gazından, trafikten ve C tipi mi, E tipi mi cezaevi, apartmanlardan başka bir şey yok yani. Ben büyük şehirlere 30 yıl taşrada olduğum için herhalde çok yadırgıyorum.
1948 Trabzon doğumlusunuz. 53-54 yaşına doğru gidiyorsunuz. Allah uzun ömür versin. Niye vali oldunuz?
Valla babam ufakken beni işte bana derdi ki işte sen kaymakam vali olacaksın. Benim biraderim şimdi İlahiyat Fakültesi dekanı olan Mustafa Said Yazıcıoğlu'na da sen benim mesleğimi sürdüreceksin derdi.
Babanız bir müftü.
Evet, yani onun belki de bizi yönlendirmesi, belki de bizde böyle bir şey oldu ama ben pilot olmak istiyordum aslında da imtihanlara girdik. O imtihanlarda önce bu fizik şeyleri vardı, onu geçemedik yani diğer barajlara takıldık. O zaman demek ki fazla spor yapmıyorduk herhalde. Yani o havada uçmayı şimdi yamaç paraşütüyle <laughs> telafi etmeye çalışıyoruz yani. Ama idarecilikten ben hep memnun oldum yani.
Mülkiye'yi, hukuk fakültesini bitirdiniz.
Evet, hukuk mezunuyum ben, evet.
Kaymakam olarak başladınız.
Tabii 16 yıl kaymakamlık yaptım.
İlk görev yeriniz neresiydi?
Asaleten ilk görev yeri Rize Kalkandere. Diğerleri stajdır. Rize Kalkandere'den başladık. Ondan sonra da işte sırayla en son Akçakoca kaymakamı iken Tokat valisi oldum. 84, 1984.
Şimdi staj ya da asli. Böyle ilk tayin oldunuz. Ne derler? Nasp ve tayin mi derler? Tayin oldunuz. Bir ilçeye gittiniz.
Makama, masaya oturdunuz. Ne yaptınız ilk önce hatırlıyor musunuz? Yani ya da ne yaparım ben mi dediniz? Ne oldu?
<laughs> Şimdi Artvin Ardanuç'a gittik. O zaman seçim vardı. Hatırlıyorum, İşçi Partisi'nin adayı özel idarenin emekli odacısıydı. <laughs> Yani böyle ve orada bir ay için, seçim için gitmiştim oraya. Bir ay kaldım.
Evet.
Çok ilginç bir yerdi. Ama bizim bir avantajımız var. Bu kaymakam adaylığında yani bazı şeyler bize gösteriliyor. Yani bir 3,5 yıl bir stajı var bu iş. Yani fakülteden sonra neredeyse bir fakülte zamanı kadar bir de bir staj dönemidir. Zaten bu bir vekalet dönemiydi o. Ondan sonra da işte asaleten Bismillah dedik yani.
Hı hı.